Bir dizi program çerçevesinde dün Sakarya'ya gelen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Adapazarı ilçesinde bulunan Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda partisinin grup toplantısına katıldı. Kılıçdaroğlu, Ankara sınırları içinde yapılan ve bölgeden geçen Sakarya Nehri'nden ismini alan Sakarya Meydan Muharebesi'nin Sakarya'da yapıldığını söyleyerek bir gafa daha imza attı. Kılıçdaroğlu, "Sakarya aynı zamanda da bir tarım kenti, bir sanayi kenti, bir üniversite kenti, bir kültür kenti Sakarya. Sakarya'ya böyle bakmak lazım. Sakarya aynı zamanda Milli Kurtuluş Savaşı sırasında en kanlı mücadelenin verildiği bir kenttir. Sakarya Savaşı'dır, Sakarya galibiyetidir" dedi. Gaf, sosyal medyada gündem oldu. Öte yandan, gafı sosyal medya hesabından yorumlayan Memleket Partisi lideri Muharrem İnce de, Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün Sakarya Melhame-i Kübrası diye ifade ettiği Sakarya Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünde Sakarya Nehri ile Sakarya kentini karıştırmak anlık bir gaf değildir. Milli mücadelemizin başkomutanının kurduğu partinin düşürüldüğü bu duruma üzülüyorum paylaşımında bulundu.